Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben T-Rex Man, bu da T-Rex Man ekranları. Nasılsınız? Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Evet, eee, yeni bir Minecraft serisine başlayalım dedik. E, Doğduğum map'te böyle yerler gördüm ve çok mutlu oldum. İlk defa bir map'imde mercanlarla birlikte karşılandım. Bu taraflarda takılacağım. Gördüğüm üzere etrafta mangrove ağaçları var. Bu arada server'ı açıp bıraktım yani böyle bu tarafa bakarak. Bunlar mangrove değilmiş bu arada. Arkadaşlar burada bir yaşam sürdürmeye çalışacağım. Burada yaşayacağım, burada eğleneceğim. Burada sizinle birlikte vakit geçireceğim. Ee, başlasın, başlasın arkadaşlar. Odun kırarak başlıyoruz her zamanki gibi. Normal düz bir başlangıç. Arkadaşlar hile yok, hurda yok, hiçbir şey yok. Ne var? Oyun var. Evet arkadaşlar, devam edelim şimdi. Arkadaşlar ee, kusura bakmayın, uzun süredir yine video atmıyorum. Sürekli videolarım artık karışık gidiyor ama bunu bir seri halinde çekmeyi düşünüyorum Minecraft'ta. Artık yani bir seri, bu yeni bir sezon başlangıcı diyelim. Bu videonun ismini de öyle koyarız. Ee, böyle takılacağız arkadaşlar ya. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Aha. Lan bi- biz nasıl bir biyoma geldik? Bu nasıl bir biyom oğlum? Orada da mı kum devam ediyor ya? Aha, lav da var burada. Lava pit. Okey, mükemmel. Severim ama lava pit burayı yakmadan ben bunları bir toplayayım bence. Ee, boşa gitmesin ya. İnşallah bunlardan sapling düşüyordur. Ben onu istiyorum. İnşallah sapling düşüyordur bunlardan. Sapling düşmüyorsa büyük sıkıntı çünkü abi bu kadar ya çiçeğin arasından, şeyin yaprağın arasından bir sapling düşmüyorsa daha karşıya gitmemiz gerekecek. Ama yine iyi. Yani çölde de doğabilirdik. O yüzden pek de arkadaşlar takmıyorum bu durumu. Neyse devam edelim. Bu arada yüksek sesle konuşuyorsam kusura bakmayın. Oha ama oha kusura bakmayın da. O, o ne lan öyle? Yağmur ormanlarına geldik arkadaşlar. Her şey var burada. Evet, e, devam edelim. Seni de toplayalım. X P X P arkadaşlar hep. Bunları şimdilik X P için sadece toparlıyorum. Bunları alalım. Bunlardan güzel şeyler yaparız. Bunlar önemli arkadaşlar. İne, burada inek bulamayız ama inek bulduğumuz zaman inek e, öldürmemiz gerek. Ve ya ben direkt arkadaşlar büyük ihtimalle ikinci bölümde full set olmuş olurum. Bu arada ben bu kadar koşuyorum da. Her yerde de bu arada şeker kamışı var. Bu, ben bu kadar koşuyorum da. Mal mıyım ben? Ben niye bu kadar koşuyorum? Hani yemeğim yok, bir şeyim yok. Sıçtık ya. Neyse. En kötü öldürtürüz kendimizi arkadaşlar. Spawnlaması şurada zaten.
Evet, şimdi koşmayı bırakıp biraz yürüyeceğiz. Ki çok gitmesin artık. Burada bir tane daha mı var? Oo. Ben de diyorum hala niye havada bu? Aa, iki tane var bir de. Bayağı. Oo, bir tane daha var lan, ne oluyor? Bu nasıl bir ağaç? Ay maşallah. Ay. Oha! Eh, yeter ama ya. Bu da fazla. Var, şurada var bak. Evet, bir yanında da var. Bunda da aynı ya. Hepsinde aynı. Ben de bundan az odun çıkar diye düşünüyordum. Maşallah bir sürü odun çıktı abi ya. Bu ne böyle? Ha, toplam e, topu topu üç tane ağaç kırmışım da yirmi tane odun çıktı be. Oh. Şimdi biz bu tarafı görmüştük. Yani be- benim spawnım buralarda bir yerde. Ben buraya bir base atayım be. Yalnız mal gibi şey yapmayalım yani. Şöyle. Ee, e, zaten şeyim var. Çubuğum var yerden topladıklarımla. Evet, e, sakin ve güzel bir şekilde bir ev yapmak istiyorum. Arkadaşlar benim evim o kadar da böyle aman muhteşem olacak diye bir şey yok. Ben tahta harcamayacağım. Ben şimdilik kum taşlarından yapacağım evimi. Ya ben kum taşlarını seviyorum aslında. Kum taşlarını düz kum taşı, yani oyulmuş kum taşı da- olarak da yapabilirim. Ya ben seviyorum onları ya. Güzel oluyor arkadaşlar, biliyor musunuz ya? Sevdiğim türden. Halledeceğiz halledeceğiz. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar ona. Ama hiç böyle kum taşını yapmayı tamam biliyoruz o kadar da. Hani oyulmuş kum taşı nasıl yapılır falan filan hiçbir bilgim yok onlarla ilgili. Lan kum niye koydum? Arkadaşlar kum kum dedim, aklım gitti, kum koydum. Gerizekalı mıyız neyiz? <laughs> Evet. Eee, bu kadar bir alan yeter, fazla büyük yapmayacağım. Şimdi ne kadar yapacağım? bir, iki, üç, şu dört, beş, altı. iki, üç, beş, altı. Evet. Böyle bir alan yapacağız arkadaşlar kendimize. Şimdi bu T-Rex, bu Kuzey ne yapıyor diyeceksiniz. Neler yapmıyorum arkadaşlar. Yakında Ark videoları da gelecek arkadaşlar. Ark Survival Evolved ama arkadaşlar ben onda biraz başladım oynadım. Ya biraz dedim bir üç gün falan ama bayağı dinozor evcilleştirdim o sırada. O da var. Onu da yapmamız ya- lazım yani arkadaşlar.
Of. Şimdi hadi gidelim bakalım da şu yapımları bir yapmamız lazım. Şimdi bunlardan yaptım abi. Bundan bu kadar çıkıyor. Bunu ben böyle yapabiliyorum. Peki bunu değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum. Kesilmiş kum taşı oldu. Çok güzel, çok güzel. Yapalım abi bundan. Hatta bunu direkt şöyle yapalım abi. Şöyle on altı tane daha çıkartırız. Ee, bir tanesini ayıralım. Evet. Evet, kesilmiş kum taşlarımız hazır. Bunları şöyle dizeriz arkadaşlar. Yalnız bunlar ta-, e, şeyle kırılıyor, kazmayla. Benim kazmam yok. Ee, yaptım kazma. Sıkıntı yok arkadaşlar. No problem. No problem. Devam. Devam. iki koymuşum oradan. Buradan da iki koyacağım ve tek tek yapacağım. Yalnız bir taş kazarsam benim için çok güzel olacak. iki, üç, dört, beş, bu da altı. Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Tam altı ve tam yedi. Çok güzel hissettiriyor şu an. Arkadaşlar ben, eee, şey yapacağım. Hani bir kapı koyacak kadar böyle hani ah yeter ya. Şu mercanlar da çok güzel arkadaşlar. En son arkadaşlar bu evi kuracağım, komple değiştireceğim. Ve aklıma bir fikir geldi. Demek burada bir yarık var. Oh, toplayalım şunlardan arkadaşlar. Bedava kum taşı. Baldan tatlı. Ne, neresi beleş oraya yerleş mantığı. Kum taşlarını toplayalım arkadaşlar. Evet. Bize bol bol kum taşı lazımdı. dört tane kumdan bir tane kum taşı yapılırken burası kum taşı cenneti arkadaşlar. Ve biz hala gidip neler yapıyoruz yani, bu olmaz ya arkadaşlar, biliyor musunuz? Kum taşı olmadan. Ya ben kum taşını seviyorum arkadaşlar. Kum taşı güzel oluyor biliyor musunuz ya? Şekli mekli de iyi oluyor. Yalnız buradan bir aşağı kırayım. İnşallah yeter. Biraz taş toplayalım. Aynen, bir taş devrine geçelim ya arkadaşım. Aynen. Toplayabildiğim kadar toplayayım, sonra çıkayım buradan değil mi? O kadar şey var mı üstümde? Benim kırk tane kum taşım var. Bana haydi haydi yeter kırk tane şimdilik. Yani kırk tane şöyle bir şey diyor. Bu kırk tane kum taşı kırk çarpı dörtten hesaplarsak yüz altmış kuma, e, eşit oluyor. yüz altmış kum. Yani pek de aslında bir şey yok ama yüz altmış kum arkadaşlar ben.
Ee, şey kum içeri çöktü. Bir an korktum, dedim Allah kesin gideceğiz. Burası da çökebilir bu arada. Ah. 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 Arkadaşlar ya. O lan burada mağara varmış zaten. Ben bu arada nereye gidiyorum? Mal gibi dolaşıyoruz ama. Hadi bakalım. Aşağıda bakır var. Bakır çok da önemli bir maden değil arkadaşlar. Hmm. Dolmayacak canım ya. Şimdi tahtayı boşa da harcamayayım diyorum ama. Abi eh, koşamıyoruz arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün kesinlikle öleceğiz. Neyse şunu da toplayalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kendimizi savunmayı biliyoruz. Nasıl P P P P P P V P atılacağını biliyoruz. <laughs> Konuşmayı da unuttuk amına koyayım. Ee, neyse devam edelim. Çok da küfür etmeyeyim. Evet arkadaşlar, nasıl P V P atılacağını biliyoruz. Ee, şöyle bir kırk tane şundan yapalım ya. Abi gelsin ya, gelsin hadi gelin. Abi ne oluyordu ya? Ha! Al şöyle iki tane koyalım. Al bir kürek yapalım. Al bir balta yapalım abi. Ee, balta kendimizi savunma savunabilmemiz için arkadaşlar. Bakın neler doğdu neler. Anasını satayım, ölüp gideceğiz, farkında değiliz. Neyse gelirse s-, e, ya sıçarım ağzına. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz kötü konuşuyordum ama yani. Gelirse sıçarım ağzına o gelenin yani. Sinir etmesin. Lanet olsun adamım. Kazmayı tam... Ee, şu an bir sessizlikteyim. Evet. Çünkü bu it yüzünden. Bir de bunlar açlık veriyor bize. Aynen.
Oba lan. Sizden et çıkıyor değil mi lan? Şu, şunlardan et çıkıyordur inşallah. Aha. Vuramadım. Bir vurdum. İki de de düştü. Kusura bakmayın ya. Ze- Aha. Zehirlenmedim. Güzel. Güzel. Bütün o- oyunun şansı bizden yana galiba. Hayatta kalabilmemiz için. Evet. Geliştirme yaptık. Güzel. Abi ben tamamen tamamen şey için oynuyorum yani, hiç benim için hiç umurumda değil yani, hani karşıma şey çıkacak, aman onunla kapışacağım falan. Yani eğer illa birileriyle kapışılma e, kapışılmasını istiyorlarsa, yani illa diyorlarsa hadi git kapış şunlarla, ağzını burnunu kırarım onların elimde baltamla, sikerim belalarını. Abi şimdi bir bakıyorum etrafa. Ee, bir akıllılık yapmayı düşünüyorum. Ee, blok var mı üzerimde? Tahta var. Tamam, tahta olur. Şu Creeper bana bir gelmesin ilk bir. O Creeper'la işim var çünkü. Evet, gel. Bu gitti. Gel Creeper abişim. Abişim gel hop. Allah öleceğiz. Aldık bunu da. Evet, ee, şimdi de örümcek geliyor. Atla atla abim, oradan aşağı atla. Ben şuradan artık kaç kum çıktıysa umurumda bile değil. Onları toplamaya geldim. Evet, zehirlendik. Hmm, şans bir kere yanımızda olur. Bir daha olmaz. Öldük öleceğiz. Öldük öleceğiz. Hadi gidelim. Dur bakalım, biraz sağlığımız yenilensin. En azından biraz rejenlensin. Heal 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 heal. Bunu ben içeride yapayım bence şurayı kazarken. Evet, yine açlık başladı. Neyse, en azından üç buçuk kalbimiz olmuş oldu. Önceden bir buçuk ya da iki kalbimiz vardı. Tam e, hatırlamıyorum kaç olduğunu. Çünkü hiç dikkat etmedim ona. Ama şu an heal'ımız e, geri toparlanmaya başladı. En azından biraz daha iyi şu an. Huy oldu bak. Şimdi buraları oraya tahta koydum ya iki tane arkadaşlar. Rahat etmem ben. Bütün her yeri tahtayla kapatacağım. Neyse. Evin her yerini kapatmıyoruz anasını satayım sonuçta. İki yer kapatacağız onda da.
Ben oradan keşke bir o bloğu kırmasaydım ya. Çok kötü oldu şimdi. O arası boş kaldı. Oradan atlayabilir içeri. Abi ne çok blok varmış gerçekten ya. Yani şimdi fark ettim, bir kazıldığımda ne kadar kum olduğunu fark ettim de. Lan odun bitecek oğlum. Neyse çok sıkıntı değil arkadaşlar. Dışarı çıkarım, topladım. Ama burayı böyle bırakmam. <laughs> Gerçekten yani. Şu an daha rahat ettim. Şimdi arkadaşlar işimizi halletmemiz lazım. Hemen bir saniye geliyorum arkadaşlar. Of. Arkadaşlar ya. Bu, bu arada sezonları çok fazla şeyde yapmayacağım arkadaşlar. Hani dakikasını fazla abartmayacağım. Ee, ve yani hani fazla da oynamayacağım. Hani burada bırakıp mesela şimdi eğer kapatırsam oyunu, hani dersem hadi arkadaşlar görüşürüz bir sonraki videolarda dersem sizinle birlikte kapatırım ve sizinle birlikte oynamaya devam ederim arkadaşlar. Bana bir sekiz tane daha kum lazım abi. Matematiği öğretmen, e, öğreten hocaya kurban. Matematiği bana öğreten hocaya kurban be. E, şu kadar yeter ya. E, bunu içeride bir yerde halledersek sevinirim. Evet. Evet, şu an yapmış olduk. Evet. Tavanımızı şu andan itibaren kapatmış olduk. Ee, yalnız bir bakalım, taşımız on iki tane var. Eğer yaparsam sekiz tanesi gidecek. Allah sıçtık. Du, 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 du. Du, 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 du. Buyur, come, come here please. Please come here bro. Yeah, yeah, yeah. Oh. Gel. Gel lan. Şşt. Patla. Okey, çok iyi. on altı tane. Mükemmel, mükemmel. Harikulade. Çok beğendim bu yaptığım son hareketi. İşime yaradı arkadaşlar da. Oo, Allah öleceğiz. Aha öldüm. Bitti arkadaşlar oyun benim için. Bir sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere diyormuşum. Sıkıntı yok. Gidip o loot'u alacağım. Hey. Hayırdır lan sen? Auto klikle basıyorum arkadaşlar şu an. Hayırdır lan sen? Sen mi daha iyisin ben mi lan? Lan tek tek gelin oğlum.
Lan oğlum yeter. Alın kendiniz takılın biraz. Uf. Ne yaptım lan? Lan yeter, öl artık. Tak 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 tak. Önüne siper yapıyorum arkadaşlar, mükemmel kapışıyorum, öleceğim. Lan öl artık. Öl. Lan ne ölümsüzmüşsün anasını satayım. Ölmüyor. Ölsene. Öl öl. Alo. Öl artık anam. Am. Küfür ettireceksin bana. Öl artık lan. Senin var ya ananı sikeyim ben, yeter. Allah Allah ya. Bir ölmedi amına koyayım. Ölene kadar canım çıktı ya. Bu değil. Benim lootum başka bir yerde. Creeper. Çok da sikimde. Yürüyün ya, Allah Allah. Çok da sikimde patlayıp canı canım gitmiş. Umurumda mı amına koyayım ya. Aha bu tarafta. Tamam. Buldum. Lan o kadar da değil amına koyayım. Görmemiştim orayı da yani. Şunu bana ver. Tamam. <laughs> Aynen. Mükemmel de. Arkadaşlar şey yapayım mı? Üstüme basa basa gideyim mi bununla? <laughs> Tavşan da normalde zıplayamıyor amına koyayım. Biz gelince zıplıyor hop hop. Abi şimdi ha. Şurada bizim evimiz var. Şu bizim evimiz. Hop çok yedik. Evimizden çok uzaklaşmadık. Burada öldük. Ee, bunu nasıl alacağız yalnız? Odaya ben kendimi sıkıştırmaya çalışmıştım. Şimdi lootlarımızı almak çok da zor değil. Bir iskelet vardı burada bir yerde. O önemli bir tek. Ee, altımızda bir yerde bir iskelet olduğunu biliyorum. Bu riske gireceğim ama. Evet. Tık tık yapacağım ve buradan bunu alıp Evet, altımda bir iskelet yokmuş. Evet, ha, gidebiliriz. Odunumu da kırayım orada. Tahtamı da alayım. Aa, bir de gelmişken biz buraya niçin gelmiştik akşam? Kum taşı toplayacaktık değil mi? Evet, bir kum taşımızı da toplayalım. Tamam, gayet iyi. Her şey yolunda arkadaşlar. Biz şimdi o ben e, kaçmak yerine niye o örümceklerle savaştım arkadaşlar sizce? Ve yani hesaplama göre, hesaplamalarıma göre tam da uydu. Arkadaşlar her zamanki olduğu gibi. T-Rex bu işi biliyor be. T-Rex bu işi biliyor be arkadaşlar. Şimdik. Ee, ben tahtalarımı bırakmak istemiyorum ya. Tahtalar değerli arkadaşlar ya. Evet. Üç tane de elimizde kalmıştı. Onları da bırakmış olduk. Abi bizim sapling'e ihtiyacımız var. Sapling var mı sapling? Sapling yok mu abi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim birinci her zaman e, birinci olan bir sorunumuz var. Bu sorunumuzda arkadaşlar bizim açlık problemimiz var ve bu açlık problemini acil bir şekilde çözmemiz lazım. Yoksa ya biteceğiz arkadaşlar ya. Bir saniye arkadaşlar, bir oyunuma bir değişik şeyler oldu. Evet. Ee, eğer dediğim gibi açlık sorununu çözmezsek işimiz çok zor. Ee, yaşayamayacağız. Şimdi şöyle bir şunu da atalım. Bu kalsın elimizde. Bu da kalsın burada. Kaktüsler. Tamam, kaktüsleri şöyle yan yana dizelim. En azından evimiz çok da az olsa, çok çok az olsa da bir en azından güvenli şu an. Onun yerine e, şu, şu blokları bir bırakabiliriz. Evet. Asıl benim yapmak istediğim şey abi. Evet. Açlık problemini çözmüş olabiliriz şu an. Az da olsa biraz. Ve taşlarımı neden sakladığımı da gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü aynen bu yüzden. Şimdi e, az bir tahtamız vardı. Yakın zamanda madene de inmemiz lazım. Onu bir sonraki bölümde yaparız. Ee, şöyle bir yapalım, biraz alanı genişletelim. Evet, gel bakalım hadi, seni bekliyorum.
Evet evet, gelecek gelecek, hissediyorum, geliyor. Geliyor gelmekte olan, gel bakalım oğluş. Etrafta o da damlalarını görebiliyorum. Geleceksin. Ne geliyor ne geliyor be. Hadi be gel be. Geldi. Evet. Haydi rastgele başarımını alıp bir tane balığımız geldi. Ee, yalnız bir tane merdiven gibi bir şey yaparsan buraya ve bunu şekilde yaparsan daha hoş görünür ve ee, mutsuz olmam. Evet. Ee, hadi rastgele başarımını da aldık. Bölüm e, sonuna yaklaştı bu arada arkadaşlar. E, dakikamız doluyor. E, yavaştan bir videoyu kapatacağız birazdan. En azından yani arkadaşlar şöyle bir merdiven oldu ve bu benim hoşuma gitti. Şöyle bir yer yapabilirim. Evet. Buradan geldiğimde aslında orası dört, burası iki. Oradan baktığımızda burası iki, burası iki ise bunu kıracağız. Evet arkadaşlar, olmazsa olmazımız benim yine aynı şeylerim devam ediyor. Evet, seni de kırarsan güzel, hoş olabilir. Evet. Ee, bunu da buraya bırakacağız. Burası neden böyle oldu bilmiyorum. Ha, evet, şimdi biliyorum. Çok da önemli değil, o gidebilir. Abi sen sen kal ya. Bundan sonrası olmasın, aynen. Aynen aynen. Şimdi oldu işte. Şimdi benim için güzel oldu. Buralar önemli bile değil. Buradan baktığımda her yer eşit ve şu güzel bir şekilde aşağı inişi var. Evet arkadaşlar, bir balık daha tutalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Ee, daha fazla da hani uzatmayalım arkadaşlar. Eğer bu seferki tutuşumuzda dedim, yine balık geldi bu arada. Hani değişik bir şey gelir mi diye düşündüm de. Yok arkadaşlar, yok gelmedi ya. Çok da önemli değil zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, bugün bütün şeylerimizi, tahtalarımızı buna harcadık. Yani bütün tahtalarımız gider mi bilmem, bir iki tahta kalır illaki. Bakalım kaç dolduruyor açlığı. Güzel. Arkadaşlar ya. Ben şu video bitmeden bir, bir daha bir daha bir balık tutmaya geleyim. Balığı tutayım, ondan sonra yapayım. Yoksa arkadaşlar ya olmayacak ya. İçimde kalacak yani. Bu açlığın tam dolmasını istiyorum arkadaşlar.
Bu açlığın tam dolmasını istiyorum. Bunu yapabilir miyiz arkadaşlar? Bu açlığı tam doldurabilir miyiz? Bu açlığı tam dolu ve uzun sürede bir daha acıkmayacak bir şekilde görmek istiyorum. Ananın ama tövbe estağfurullah. Boğuk ölmüş demek ki bir suda. O boğuğun eti de gelip bizi bulmuş. Allah kahretmesin. O kadar gölde balık var. Geliyor bize boğuğun eti. Ben şu, şu barın, şu yiyecek barının tam dolu olmasını görmek istiyorum. Etrafta kalmadı bu arada balık. Bir iki tane kaldı, ben görüyorum şu an. O bu animasyonlar çıkıyor ya arkadaşlar, hani bu ne kadar balığın olduğunu gösteriyor. Hop çektim ve geldi. Süper. Asla koşmayacağım. Gerekli zamanlarda zıplayacağım ki acıkmayayım. Evet. Yine bir açlık vurdu. Sen gel böyle. Açlığın tam dolmasını istiyorum. Ve uzun sürede acıkmamayı istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu sağlık yenilenmesini gördüm ya. Bana yetti. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Son bir dakikamız kalmış arkadaşlar. Son bir dakikamız. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoya kadar inşallah başınıza bir şey gelmez diyorum. Şöyle bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.